Abdullah Öcalan'a sayın demek artık suç değil. İçtihat niteliğindeki kararın altında Yargıtay'ın imzası var. Bakın karar siyaset cephesinde nasıl yankı buldu.
Bu karar vicdanlara sığmaz.
Bunun gecikmiş bir adalet olarak düşünüyorum.
Bir karar iki farklı yorum. Biri vicdana sığmaz diyor, diğerine göre gecikmiş adalet.
Sayın Abdullah Öcalan'dan ben üniversite...
Sayın Öcalan ile başlatılan süreç kaldığı yerden devam etmeli.
Tartışma yaratan kararın altında Yargıtay dokuzuncu Ceza Dairesi'nin imzası var. Yerel mahkeme Öcalan'a sayın, P K K'lılara gerilla diyen Hatip Dicle ve Selim Sadak hakkında altışar ay hapis cezası verdi. Sanıklar kararı temyiz etti. Yargıtay da oy birliğiyle bozdu. Sanıkların beraatine karar verildi. Gerekçe Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin onuncu maddesi.
Sayın Abdullah Öcalan'dan ben üniversite...
Sayın Öcalan ile başlatılan süreç kaldığı yerden devam etmeli.
Yargıtay'ın kararı siyaset cephesinde hemen yankı buldu.
Bu karar vicdanlara sığmaz.
Bunun gecikmiş bir adalet olarak düşünüyorum.
C H P ve M H P'ye göre karar teröristleri cesaretlendirecek.
Kendi yargıçlarını, kendi mahkemelerini yarattığı olgusunun dışa ilk vurumu olarak açığa çıkıyor bu konu.
Yargıtay açısından çok talihsiz bir karardır. Bu ülkede eğer insanlar teröriste ünvanla konuştuğunda bunun cezasını görmeyecekse bundan sonra herkes cesaretlenmiş demektir.
B D P'lilere göre ise Yargıtay ifade özgürlüğü hakkını teslim etti.
Herkes hitap şeklinde özgür olmalıdır. E, Sayın kelimesi e, bir katil içinde kullanılır, e, bir lider içinde kullanılır. Ama biz hiçbir zaman Sayın Öcalan'ı katil olarak görmedik.
Yargıtay'ın kararı benzer davalar için de emsal oluşturacak.
Hukuk ne diyorsa ona uyarız tabiatıyla.